Ne zaman başladı ağrıların, sen onu bir anlat istersen.
Benim iki bin on beşte başladı ağrılarım.
Biraz sesini yüksek biraz.
E, iki bin on beşte başlamıştı ağrılarım.
Hı hı.
E, gittiğim zaman atel vermişlerdi. Krem ve hap verip onunla durduruyorlardı.
Sen ne, ne iş yapıyorsun?
E, sinema ve televizyon sektöründe makyözüm ben.
Makyözsün. El bileğini çok kullanan bir iş yapıyorsun değil mi?
Evet. Evet, kesinlikle.
İşini yapabiliyor muydun bu ağrılarla beraber?
E, son zamanlarda bu artık beni e, engelliyordu.
Hangi hareketleri yapmakta zorlanıyordun?
E, yani malzeme açarken kapak falan asla açamıyordum artık.
Bir şey ittirmen falan mümkün oluyor muydu? Bir yere dayanıp kalkman.
Hayır, hayır, hiçbir şey yapamıyordum öyle. Kapı kolu bile açamıyordum.
Hı
Ee, şöyle yapıp asla kalkamıyordum.
hı.
Bunların hepsi engelleniyordu.
Anladım.
Ee, musluk bile açamıyordum son zamanlarda artık size gelmeden önce.
Bizi nasıl buldun?
Ee, ben Bezmialem'e gidiyordum. Orada M R'ım falan çekildi.
Hı hı.
Ee, sonra e, ameliyatlık olduğumu, yırtıklar olduğunu söyledi doktorum.
Hı hı.
Ee, ama ameliyatı orada yapmayacaklarını söylediler. Sonra sizi tavsiye etti bana oradaki doktor.
Hı hı.
Sonra ben de hemen geldim.
Hı hı.
Burada zaten e, o kadar iyisiniz ki her şey çok hızlı ilerledi burada da.
Ha.
Ameliyatım oldum.
Ameliyatı nasıl oldun? Yani hani e, ka- kaç gün sonra ameliyat randevusu verildi sana?
Ee, iki üç gün içinde oldum ameliyatımı.
iki üç gün içinde oldun.
Yani size geldim. Ameliyat olmam gerektiğini söylediniz bakın.
Peki anestezi doktor gördü ondan sonra.
O gö- evet. Ondan sonra hemen oldum.
E, uyudun mu ameliyatta?
Uyumadım.
Ameliyatı izledin.
Ameliyatımı izledim, evet.
Ne, ne gördün orada? Kamera, e, televizyonda şeyi izleyebiliyorsun ameliyatı.
Evet.
Ne gördün? Neler yapıldığını gördün mü?
Ee, kemikteki olan e, kisi temizlediğinizi gördüm.
Hı?
Ee, sonra içe atılan tendonlardaki dikişleri gösterdiniz, onları gördüm.
Yani konuşa konuşa ameliyatı yaptık aslında.
Evet evet, konuşa konuşa. Hiç rahatsız edici bir şey değil.
Evet. Ameliyattan sonra ağrınız oldu mu?
Hayır, yani e, çok çok normal ağrılar oldu ama onun dışında beni korkutan, acaba nasıl geçti, kullanabilecek miyim korkusu hiç olmadı. Öyle bir ağrım hiç olmadı.
Kaç aya, kaç hafta alçıda kaldınız?
E, yirmi bir gün alçıda kaldım. E, yirmi bir günde atelli kaldı.
Altı ay kaldım.
Sonra fiziğim başladı.
Sonra fiziğin başladı. Şu an kaçıncı aydasın?
E, Mayıs'ta ameliyat oldum son haftasında.
Aha. Yaklaşık bir sekiz dokuz ay oluyor herhalde.
Evet.
Şu an e, hareketlerini gösterebilir misin?
Tabii.
Evet. Oraya kadar ağrısız bu işi yapabiliyor muydun daha ilk önce?
Asla.
Peki. Şu anda eski işine geri döndün.
Evet, döndüm işime.
Herhangi bir şikayetin var mı?
Hayır, hiçbir şikayetim yok.
Arada bir ağrılar olabilir. Hep bunu söylüyoruz.
Hı hı.
Olduğu zaman el bileği ateli takacaksınız. Bir süreç geçmeden hayıflanmaya gerek yok.
Yok hiç.
Yani, ama çok zorlamamanızı tavsiye ediyoruz. Hep söylüyoruz.
Hı hı.
İnşallah bundan sonraki hayatınızda herhangi bir şikayetiniz olmaz.
İnşallah.
Ee, çok değerli bir ailem var.
Sanmıyorum olacağını ya.
Hepsine de selamlarımı ilet lütfen.
Ben teşekkür ederim her şey için.
Çok sağ ol, geçmiş olsun.
Sağ olun.